Hepinize nama, hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Hadi başlayalım. İki, ya ikili. Oo güzel. Sevmediğim bir kart. Bugün şu yeşil butona basacağız. Basalım. Burası destan. Neyse. Büyük itemde yara yedik sanırım. Lan bombacısının evrimi varmış. Korumalar. Evrim döndürüyor. Ya bir de adamın seviyesi yüksek. Gereksiz. Ya ne atma, ne atan? Bir şey atamıyorum ki. Mini pekten alaka. Bombacı. Neyse. Aslında iki isle adamı yakalarız. Adam oynamayacaksa ben oynayayım ha. Senin tipini sokayım. Fark, ne fark ettim, destede tek yukarıya vurar kartımız serserilerin kızı, kızları. Kızı atalım. Çok şükür rakibimiz biraz kötü oynuyor. Bayağı kötü oynuyor. Mecbur desteği döndürmek için çarptım. E, rakip oynamayacak zaten.
Neyse. İyi oldu. Çok iyi oldu. Fena iyi. Böyle bir desteğiyle rakip nasıl yeneceğimi anlamadım. Abi de seviyeler rezillik. İnşallah bir güzel deste verir. İnşallah inşallah. Beklentim az. Çok az hatta. Bismillah. Evrim olarak ne var? Bombacı yine. Güzel desteğe benziyor ha. Mezarlık olmasa iyi. Yani iyi. Mezarlık yerine şey olabilirdi. Koç binicisi. Bol şans diyelim. Biz de öpelim. Büyük büyüsü var mı diye fırın atıyorum. Gereksiz biniciydi. O yüzden baskı yapalım. Rakibimiz kötü oynuyor. Mutlu oldum. Ya neyse. Avcı on iki seviyede sanırım. En güçlü. Büyük büyüsü yok sanırım. Aman. Aman. Biniciye kastık da atarız arkadaşlar. Kötü oldu lan. Binici bekliyorum abi. Ana kule matrasını. Hadi hadi. Kazanırız. Bombacı. Hani yetiş. Heh. Saldırıya gideceğim artık.
Burada mezarlık basılmayacak da nerede? Heh. Ateş topu, bunu bekliyordum. Tek yemiyorlar değil mi? Çünkü seviyesi çok düşük. Ay seviye mantığını. Kulübe. O nasıl tahmin ya? Hayır kule. Adamda da maşallah her şey var. Kulübe. Bombacı. Tersten baskı yapalım. Altın şövalye çok sıkıntı. Böyle çok kartlarımız var ya. Saldırıyı yaptık da savunmayı nasıl yapacağız? Yaptık yani. Yaparız. Birinci gelebilir. Hayır yok yok bu sefer olmaz. Hayır. Çok kötü hallet. Rezil oldum. İyi lan. Prens yetiş. Tanksız mezarlık yollamak sıkıntı. Kulübe. Prens. Bir sefer aynı taktiği yeme. Oha. Fişekçi öyle artık. Heh. Oo. Lan ben diğer tarafın canını hiç bakmamışım lan. otuz kalmış. Oyuna odaklandım biraz. Böyle desteği olduğu için. Hadi bismillah. Güzel. Güzel.
Ee, bu video güzel gidiyor. <laughs> Ay ne yapıyor bu adam? Çok iyi. Ne? <laughs> Böyle hamle mi olur? Aç. Atıcı adam. Yardımını çakalım ya. İksir zararı. İksirimiz en azından hasara ver. Bu niye ağlıyor? En azından destemiz tahmin edilmiyor. Güzel yanı o. Adam oynayacak mısın? Ya korumalar, tomruk altın. Bunun dönüşü olması lazım. Yoksa ya keşke arkadan çıksaydı. Yani Tesla. Ya bu Kuar. Ya adam köprüden her şeye basıyor. Hasar verebiliyor. Ya ben niye o kadar geç bastım? Neyse. Atıcı bizi kurtardı. Atıcı adam adam. Şöyle mal. Tesla'sı yok. Neyle savunacak? Altın şövalye. Tesla'yı çok gereksiz kullanıyor. O yüzden şu ibneyi yakalayabiliriz. Saldırı yaptı. Güzel oynadığını sanıyorum ha. Beni pek la ama desteği döndürdü. Ay senin gibi adamın annesini domatıp şu emoji yakışır şuna. Nerede? Ha buldum.
Sinirim bozuldu. Bok gibi desteği al. Bas. Heh. Şu. Güzel gibi. Güzel gibi. Savunmasından emin değilim de saldırısı baya güçlü. Oklar atalım. İlk barbar. Şifa ruhu. Ben iliştirici ruhu. Çok güzel. Koçbaşı baş. Koçbaşı. Ko koçbaşı. Heh. Yakaladık. Adamın iksiri sıfır. Şu anda iki oldu. Aa doğru lan, minyonları vardı. Ben niye okları harcadım ya? Uf. Prense ne yapabilir? Mega şöyle atarım. on beş seviye. Hay hasretini. Ruha baksın şerefsiz. Hadi hadi. Koçbaşı hadi. Hızlı. Paket. Omega şöyle. İlk baba ya. Ay. Senin tipini. Abi de utanmadan hala saldırıyor. Sanki çok iksir harcar benim.
Hadi. Bence de girelim. Gir. Aa, kötü de özellik bastı. Hadi lan, özelliği de olmadan. İyileştirici ruhu. Hadi. Aga be. Baskıyı durdurmuyorum. Ay. Evrimli olduğu için oklar attı. Çok güzel oklar. Hem saldırı hem savunma. Evet, tahmin etmiştim. Hadi bir tane vurmasın. Vur. Ya iyileştirici ruh işini yap. Hadi be. Oha. Yapıştır. Oğlum. Dolmattım kısacası. Yani. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videoyu çok uzun tutmak istemedim. Çünkü sizin de canınız sıkılır uzun olunca. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir daha böyle içerikler gelmesin diyorsanız videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar hepsi on seviye olduğu için biraz zorlandık yani. Destem olmadığı için. Kısacası. Ya bakalım son kez bastığımızda nasıl bir deste çıkacak. Yani.